Bunca yaptıklarım, bunca çektiklerim hepsi boşa mı şimdi? Yani ben bu masadan elim boş mu kalkacağım şimdi? Düşüncesi var ya. Ama oturdukça sürekli kaybediyorsun, kumar gibi. Bir de bunların ayrıldıktan sonra bir çekip gitmeleri var. Hayret edersin, böyle bir şey olamaz. Onun için ne kadar değersiz olduğunu, hiçbir şey ifade etmediğini işte orada görüyorsun. Bu durumu bir insan kolay kolay kaldıramaz arkadaşlar. İnanın hazmedemez. Hele bir de 30-40 sene boyunca sana çektirdikten sonra çekip gitmesi var ya, abartısız söylüyorum. Beyninden vurulmuşa dönersin. Çünkü bir narsist bir ilişkiyi kurtarmak için mücadele etmez. Bunun üzerine bir de benden sonra beraber olacak kişiye benim için yapmadıklarını yaparsa düşüncesi oluşursa sende, bu da seni çok rahatsız eder. Burada şunu bilmelisin, bir narsist kim olursa olsun love bombing döneminden sonra kimseye o hayatı sunmaz, hiç merak etme. Ama şöyle olur, eğer senin onu takip ettiğini hissederse veya anlarsa, o zaman senden sonra beraber olacağı kişiye sana sunmadığı şeyleri fazlasıyla sunar. Bunu da onu mutlu etmek için değil, çünkü onun öyle bir derdi yok. Senden intikam almak için yapar. Narsist sadece aldığı onay ve tasdikten beslenmez. İntikam duygusundan da beslenir ve böyle bir durumda başkasıyla beraber olsa bile hala senden besleniyor demektir. İşte burada o kaynağı kurutman lazım. Bunu da ancak ona istediğini vermeyerek sağlayabilirsin. Yani hayatından sildiğin gibi zihninden de kalbinden de söküp atacaksın.